Merhaba. Scream fragmanı çıktı ve her ne kadar alttaki logo sizi yanıltmasın, bu film Scream 5 değil, Scream 2022 olsa da önemli olan bu değil. Fragman geldi ve yani izlemek için sabırsızlanıyorum. Ve tabii ki yani çıkmışken tepki de vereceğim çünkü neden vermeyeyim. Fragman yeni geldi. Dediğim gibi daha önce izlemedim. O yüzden bilmiyorum. Duruma bakacağız. Fazlasıyla heyecanlıyım. Scream benim için korku janrası içerisinde fazlasıyla önemli bir yapım. O yüzden bilmiyorum. Sadece fragmanı izleyeceğiz ve umarım güzel bir şey olur. Çünkü Scream fazlasıyla meraklandığım ve iyi olmasını umduğum bir yapım. Bilmiyorum. Bakacağız. Hadi fragmanı izleyelim çünkü yeni bir fragman ve güzel de duruyor açıkçası. En azından gelen haberlerden dolayı deyip fragmanı başlatıyorum. Şimdiden size de iyi seyirler. Şöyle şunu da tam ekran. Tamam, Jenna Ortega. Ops, tamam, umarım yayını kaydı bozmamıştır. Tamam. Şu an için şuralar klasik, tamam. Amber çoktan öldü.
This isn't funny, Amber.
Telefonu onun. Güzel, güzel, tamam. Orijinalin girişi gibi aslında bu. Oh. Normalde böyle minik kesikler atmazdı.
Doors unlocked. All doors locked.
Teknolojiye. Biraz 4'e de benziyor.
Doors unlocked.
Günümüz teknolojisini de adapte etmişler. Ama tam olarak o... Aa, sen ilk ölen kızsın. Bayağı harcayacaklar Jenna Ortega'yı o zaman.
Hello?
It's happening. 3 attacks so far. Do you have a gun?
I'm Sydney Prescott. Of course I have a gun.
Vay be.
Something about this one just feels different.
Abi Dewey bile çok ciddi bir karakter olmuş ya.
Samantha?
Aa, o
I know who you are.
I've been through this a lot.
kadın hiç yaşlanmamış ya.
This is your life now, which means that whoever this is is going to keep coming for you.
O 13. 13 Reasons Why'daki abi.
You ready for this?
O.
Never.
There's certain rules to surviving.
O. Jack Quaid güzel.
Attacks were all on people related to the original killers.
Abi adamın bacak şeyi hala duruyor.
Whatever his link is to our past, it's pulled us all back here.
Judy.
And I won't sleep until he's in the ground.
Oh. Tamam.
Hello, Sydney. It's an honor
Wow. <laughs> Wow, şuraya tekrar geri alacağım şu logonun güzelliği bir kenara. Fragman bayağı akıyor ama onun dışında önce normal bir görünüşe geçelim. Biraz daha rahat konuşabileceğim, büyük gözükebileceğim bir yere geçeyim. Çünkü fragman hakkında konuşabileceğim fazlasıyla şey var. Oraya geçelim, sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Hello, Sydney. It's an honor.
Büyük ekrandaki formatta geri döndüm ve evet, aslında fragman sonrası biraz daha heyecanımı böyle hafif üzerimden atmış ama böyle tam da atmamış, yine de detaylara önem veren bir şekilde biraz daha konuşacağım. Videoyu arada durdurduktan sonra bir kez daha izlerim, biraz daha böyle detaylara önem verebilmek için dediğim gibi. Ve gördüğüm şeyler beni çok mutlu ediyor. Yani bunca zamandan sonra insanların tekrar Scream için heyecan duyabileceğini görmek çok güzel çünkü yani bunu daha önce kanalda ne kadar konuştum bilmiyorum ama Scream korku filmi janrası için gerçekten bir mihenk taşı konumunda. Ve evet, tadında aslında bu yüzden filmin, yani serinin daha doğrusu geri dönüyor oluşu hem de çok böyle güzel bir cast ve tabii ki de hani iyi yazarlar, yönetmenlerle falan geri dönüyor olması beni çok mutlu ediyor. Halloween zaten yakın zamanda dönmüştü. O güzel bir örnekti ve aslında bir serinin nasıl düzgün devam ettirilebileceğinin de yani bir nevi örneğiydi. Chucky bunu henüz beceremedi. Film çok kötüydü. O yüzden TV dizisine bakacağız. Orijinal yapımcının tekrar döneceği TV dizisine. Freddy 2009'da mı 2010'da mı ne denedi? Beceremedi. Friday the 13th zaten yapımcılar da boğuşuyor. Ve onun dışında geçen yaz ne yaptığını biliyorum var. Onlar da bir dizi çıkarıyor. Ama onun dışında o da ölü bir seriye dönüştü artık. O yüzden Scream benim son noktamda. Çünkü Scream harbiden 2000'ler dönemi, yani 90'lar sonu 2000'ler başı dönemde gelip diğer yapımların öldüğü dönemde seriyi şahlandırabilen, hani türü şahlandırabilen bir yapımdı. O yüzden dediğim gibi çok gaza geliyorum. O yüzden bol bol konuşacağım. Yakın zamanda Scream zaten fazlasıyla konuşmak istiyorum, fırsat buldukça. Ayrıca fragmanın sonunda da görebileceğiniz üzere 2022'nin başlarında ocağın hani direkt böyle girişinde 11 Ocak mıydı 12 Ocak mıydı öyle bir tarihte çıkacak. Yani bayağı yakın aslında. Hani senenin izleyeceğimiz ilk filmi falan olabilir herhalde. Hani böyle Aralık'taki şeylerin böyle hype'ını biraz böyle tam biterken ben bununla bir daha gaza geleceğim. O yüzden evet, aslında biraz daha böyle filmin kendisini konuşabiliriz sanırım. Elimde belli başlı bilgiler var. Böyle minik gelen detaylar falan. Onları da hafiften size biraz aktarmış olurum. Öncelikle tabii ki yeni yazarlarımız ve tabii ki yeni yönetmenlerimiz. Saklambaç'ın yani Ready or Not'ın yapımcılarından ve tabii ki yazarlarından geliyor film. Ki bu aslında iyi bir haber. Çünkü her ne kadar Ready or Not öyle inanılmaz iyi bir korku filmi olmasa da benzer türdeki yapımların böyle meta yanlarını alıp onları iyi bir şekilde aktarabiliyordu seyirciye ki Scream'in yaptığı şey de tam olarak buydu yıllar boyunca. O yüzden bu adamların Scream'i nasıl yapacağını da merak etmiyor değilim. Ama tabii ki her ne kadar yeni şeyler olsa da bol bol eski şeyler var. Önce yeni şeylerden gelelim, eskilere sonra döneriz. Ki evet, yeni şeyler. Jack Quaid, Dylan Minnette, Jenna Ortega. Günümüz döneminin aslında böyle yakın zamanda en azından duyduğumuz inanılmaz böyle mid-tier değil ama tam böyle harika da değil diyebileceğim oyuncuları. Dylan Minnette'i sanırım herkes herhalde 13 Reasons Why'dan biliyor ki ben de oradan biliyorum, her ne kadar diziyi tam bitirmemiş olsam da kendisini açıkçası gördüğüm en büyük yapım o herhalde. Ve yani bu tarz bir işte nasıl şey yapar bilmiyorum. Emin değilim ama psikolojik tarafı çok iyi verebiliyor. O yüzden belki de korkak bir karakteri nasıl verebilir? İyi verebilir belki ya. Yani iyi verebileceğini umuyorum en azından. Onun dışında Jack Quaid var. Jack Quaid'in karakterinin fotoğraflarda da, set fotoğraflarında falan da fazlasıyla yeri olduğunu gördük. Böyle bayağı çalışan malışan, büyük ihtimalle ana kadrodan olacak bir karakter kendisi. Bir de Jenna Ortega'nın karakteri Sam Carpenter var. Jenna Ortega böyle başlarda ölecek gibi duruyordu. Ama durumdan tam da emin değilim. Bir kardeşi de var aynı şekilde. Gene onu da soyadı aynı şekilde Carpenter. Ki bunlar gene John Carpenter'a gönderme, Halloween'in yapımcısı. Ve evet, aslında yeni oyuncular genel olarak bu kadar. Hani bir sürü yeni oyuncu aslında var cast, hani genç aktörler olarak. Ama ana böyle etrafında görebileceğimiz böyle Scream 4 gibi kadro olan hani kemik kadroyu düşünürsek yeni oyuncular bunlar. Jack Quaid, Dylan Minnette ve büyük tanıdığım isim olarak Jenna Ortega. Jenna Ortega başlarda ölecek mi bilmiyorum. Fragmanda sanki ölecekmiş gibi gösterdiler ama belki de kendisi gerçekten Final Girl olur. Ki Final Girl olursa çok ilginç olabilir. Jenna Ortega bunu kaldırabilecek bir oyuncu. Hani o ağırlığı da güzel verir. Ama bilmiyorum. Belki de bu sefer Final Girl trope'unu bir kenara bırakıp Final Boy yaparlar ve Jack Quaid'in final erkeği olduğunu görürüz. Bilmiyorum, bu terimler çok ilginç. Final Girl her zaman girl olmuştur ama belki de Final Girl bu sefer gerçekten erkek olur. Kim bilir. Ama yani tabii ki biz buraya yeni cast için gelmedik. En azından ben yeni cast için gelmedim. Siz yeni cast için geldiyseniz bilmiyorum. Ben eskileri için buradayım. Ve çok güzel, çok iyiler ya. Hani Neve Campbell'ı gördüm ve dedim ki zaten fragmanda da gördünüz. Hiç mi değişmedin? Tam dördüncü filmdeki hani böyle tam dördüncü filmde bıraktığım gibi duruyor. Ve onu o halde gördüğüm zaman o kadar hype'landım ki anlatamam. Yani çok güzel bir heyecanda, hani kameraya ne kadar heyecan vurduysam onu 5'te falan 5'te 10'la çarpın o içimdeki böyle vuramadığım heyecandı, dışarı vuramadığım heyecandı. Ve hani bunca zaman boyunca bağlandığım bir karakteri tekrar görebilmek ve harika bir şekilde görebilmek çok eğlenceli olacağı benziyor. Bilmiyorum. Umarım eğlenceli olur. Ve hani özellikle tabii ki Dewey ile olan şey diyaloğu da vardı. Ben Sidney Prescott'ım. Tabii ki bir silahım var. Dediğinde dedim ki Karakter aynı ama aslında çok gelişmiş yıllar içerisinde. Dedim çünkü malum yeni bir jenerasyon ve yeni bir Scream. Ki kendisinin hani direkt oyuncu Neve Campbell zamanında hani şey de demişti. Bu bir tam olarak bir devam filmi değil. Yazarlar yeni bir şey deniyor tarzında bir şeyi olmuştu. Ha bu bir reboot değil. Yani karakterler geri dönecek. Zaten onu birazdan konuşacağım. Karakterler geri döndü zaten. Yani teoriler de var. Ama en azından soft reboot gibi bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Bir nevi dördüncü filmin yapmaya çalıştığı şeyi biraz daha farklı bir şekilde deniyor. Ki aslında dördüncü filme benzer taraflar demişken biraz da ona girebiliriz. Judy'nin geri döndüğünü gördük. Ki zaten o üçlü benim için fazlasıyla ilginçti. Gale, Dewey ve Judy üçlüsü. Onları dördüncü filmde böyle diyaloglar aracılığıyla görebilmek bayağı iyiydi. Judy'nin hatta zamanında böyle hani katil olduğunu düşündüğümüz zamanlarda düşününce bilmiyorum. Judy'yi tekrar görebilmek hani ve hala Woodsboro'da olduğunu görmek çok güzel. Ki evet film Woodsboro'da geçiyor. Böyle set görüntülerinden araçlarda falan da gördük Woodsboro olduğunu. Ki evet o yüzden aslında 4'e de benziyor. Yine Sidney'in aslında döndüğünü görüyoruz çünkü. Ve o konuda gayet ilginç. Ama yeni şeylere girersek bir yapımcılar çok daha yeni bir şeyle gitmiş. Fragmanın 21'e 9 olduğunu görünce biraz böyle nostaljimi kaybetmedim desem yalan olur. Çünkü hani her ne kadar 21'e 9'a direkt olarak karşı olmasam da 16'ya 9 böyle o tarz eski filmlerle alıştığım için çok daha sevdiğim bir konsept ve bilmiyorum yani yeni etki beni ne kadar etkileyecek demek aslında biraz daha mantıklı olabilir. Ve yani evet genel işin prodüksiyon kısmı geçip aslında filme girmek çok daha mantıklı. Çünkü teknoloji tarafı tekrar aslında kendime tekrar edeceğim ama 4'e benziyor. Farkındayım. Bunu çok daha fazla, hani çok fazla söyledim. Ama burada teknoloji çok daha etkili olacak gibi duruyor. 4'te sadece ne bileyim böyle yayın yapmak veya işte video kaydı, teknoloji, kamera mamera vardı. Burada bayağı ev sistemleri, sistemleri hackleyen biri, bir şey de var işin içinde, hani bir zeka var, hani bayağı ciddi bir güç var burada. Ki teknolojinin etkilerini her zaman merak etmişimdir bu tarz slasher'larda. 4 bunu pek iyi yansıtamıyordu. Ama kim bilir belki bu film bunu gerçekten güzel yansıtmayı başarır. Ve yani evet, detaylara verilen önem aslında genel olarak böyle günümüz detaylarına verilen önem bu kadar. Ve fragmana baktığımda da aslında bir Sidney tabii ki hani Sidney'in karakteri, Sidney'in hani genel davranışları, hareketleri çok iyi yansıtılmış. Yazarlar gerçekten Sidney karakterini iyi anlamışlar gibi duruyor fragmanda. Ve bir de Dewey. Fragmanda da söyledim bunu, tekrar belirteceğim. Dewey'nin zamanında bacağına aldığı yara hala duruyor. Aslında fragmanda bir noktada da zaten bacağının kırılmasına dair bir şey görüyoruz. Onunla alakalı da olabilir. Tam bilmiyorum. Ama Dewey malum hani filmlerden dolayı zaten bir bacağı bir sekiyordu. Bilmiyorum. Eğer ondan dolayıysa mükemmel. Ama dediğim gibi her şey olabilir.
Ve evet aslında bu kadar mı genel olarak ya? Ah hayır. Bir şey daha var. Bunu atlayamam kesinlikle. Nostalji faktörü bir kenara. Hello Sidney. Fragmanın sonundaki benim de böyle oh falan olduğum Hello Sidney sahnesi. Çünkü o sahne önemli. Şu yüzden önemli. O ses, o Hello Sidney, katilin Hello Sidney, hani katilin sesine hiç benzemiyor. O daha çok zamanda 96'daki Stu'nun sesine benziyor ve insanlar zaten Stu'nun dönüp dönemeyeceğini fazlasıyla konuşuyordu. O yüzden acaba Stu dönecek mi diye de merak ediyorum içten içe ister istemez. Ve yani genel olarak durum bu. Bu zaten basit bir tepki olacaktı. Biliyorum fazla uzattım. Ama hakkında yakın zamanda daha fazla konuşmak istiyorum. Bunun için filmlere de tekrar bakmam gerekiyor. Onları bir daha bir izlemek lazım. Böyle bir genel bir Scream belgeseli düşünüyorum. Ona yakın zamanda dediğim gibi bakacağız. Malum bu dönemler biraz sıkışık. Çok fazla yapım var. Hani Scream'e ne yapabilirim şu an hiç bilmiyorum ama Scream filminden önce bir Scream belgeseli yayınlama hayalim var. Ama o zamana kadar kendinize iyi bakın. Şu katilimizin şuradan, şuradan, aynen şuradan, şuradan farklı videolara gidebilir. Şuradan abone olabilirsiniz. İsterseniz yapın. Çok tatlı olur. Şuradaki iskelet kardeşimiz de çok mutlu olur. O da yayına katılmak istiyordu ama mikrofonunu bağlayamadık. Kısaca öyle. Ve sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.